Merhaba arkadaşlar. yirmi altı Temmuz Salı dokuz koşulu Ankara programı. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Birinci koşu, birinci altılı ikide, ikinci altılı dördüncü koşu üç buçukta arkadaşlar. Yorumlarıma geçiyorum. Birinci koşu dört yaşlı Arapla şartlı dört dişi yamak iki iki bin iki yüz çim dokuz at start alıyor arkadaşlar. dört at öneriyorum. beş Safiş, üç Kupat Kızı, iki Damla, bir İlyada arkadaşlar. Tekrarlıyorum. beş üç iki bir. İkinci koşu üç yaşlı İngiliz'e satış iki iki bin kum dokuz at start alıyor. üç Oğlum İşman Müslüm Çelik İdaresi'nde banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Kötü koşması halinde altı Mücahit Bayrı İdaresi'nde, bir Mehmet Akyavuz İdaresi'nde, üç Banko rakipleri altı bir. Arkadaşlar sizin de takip ettiğiniz tuttuğunuz atları varsa öncelikle sizin tuttuğunuz takip ettiğiniz atlar olsun arkadaşlar. Satış koşusu arkadaşlar adından da belli. Ben üç at öneriyorum arkadaşlar. üç Banko kötü koşarsa da rakipler altı bir. Üçüncü koşu iki yaşlı İngilizler şartlı bir bin iki yüz kum sekiz at start alıyor. beş kere plase, dört kere favori, bir kere de sürpriz gelmiş. Plase arkadaşlar A F G'nin ikinci, üçüncü, dördüncü atı. Tay yarışı arkadaşlar. Her an her, her şey olabilir. Öncelikle arkadaşlar yedi, sekiz yazılmalıdır arkadaşlar. Bu iki attan sonra bir, üç. Ben arkadaşlar bu dört atın arasında geçmesini bekliyorum. Tay yarışı unutmayalım arkadaşlar. Dördüncü koşu aynı zamanda ikinci altılının ilk ayağı. üç yaşlı İngiliz handikap on altı, bin dört yüz kum. on at start alıyor. Arkadaşlar son on koşuya göre dört kere plase, üç kere favori, üç kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Buranın ne olacağı belli size arkadaşlar.
Zorlu geçeceğine inanıyorum arkadaşlar. Öncelikle üç Kocakaya idaresinde, altı Vedat Abiş idaresine yazılmalıdır arkadaşlar. Bu iki attan sonra bir, dört, dokuz, iki. Tekrarlıyorum arkadaşlar. üç, altı. Bu iki attan sonra bir, dört, dokuz, iki. Beşinci koşu dört yaşlı Araplar handikap on altı, bin altı yüz çim, on bir at start alıyor. iki Jet Hemo Mehmet Ak Yavuz idaresinde banko olarak öneriyorum arkadaşlar. iki Banko kötü koşması halinde on, beş, dört, altı, yedi. iki arkadaşlar kötü koşarsa buranın karışacağına inanıyorum arkadaşlar. iki Banko rakipleri on, beş, dört, altı, yedi. Altıncı koşu üç ve yukarı İngilizler kısa vade altı, bin altı yüz çim, sekiz at start alıyor. bir Yıldız Topu Ayhan Kurşun idaresine banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Kötü koşması halinde dört, beş, yedi, sekiz. Ayhan Kurşun da arkadaşlar moralli iki tane grup bir kazandı ardı ardına. Bugün için ben de Yıldız Topu'ndan çok iyi bir yarış bekliyorum arkadaşlar. Banko olarak öneriyorum. bir Banko. Yedinci koşu üç yaşlı Arap'la kısa vade sekiz, bin iki yüz kum, yedi at start alıyor. iki üç ekürüdür. bir Ahmet Çelik idaresinde banko olarak öneriyorum arkadaşlar. Kötü koşması halinde rakip üç, İkisinin de kötü koşması halinde beş arkadaşlar. Ben Ahmet Çelik'in de şeytanın bacağını kıracağına inanıyorum arkadaşlar. Form düşüklüğü var Ahmet Çelik'te de. Büyük jokeyler de arkadaşlar. Bir an önce kendini toparlar. Ben de Ahmet Çelik'in kendini toparla, toparlayacağına inanıyorum arkadaşlar. bir Ahmet Çelik idaresinde banko, rakip öncelikle üç, üçten sonra beş arkadaşlar. dördü de arkadaşlar Ben tutmuyorum. Tut, tutmadığım atı da arkadaşlar sizlere de önermek de istemiyorum. Sizler arkadaşlar tutuyorsanız dördü de değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. bir benim çaplarımda banko arkadaşlar. sekizinci koşu iki yaşlı İngilizler şartlı bir bin iki yüz kum sekiz at start alıyor. Arkadaşlar dört at öneriyorum. Ayrımsız arkadaşlar. altı, beş, yedi, sekiz. Ben arkadaşlar bu dört atın arasında geçmesini bekliyorum. Tercihleri de arkadaşlar sizlere bırakıyorum. Az önce de dediğim gibi beş kere plase gelmiş, dört kere favori gelmiş, bir kere de sürpriz gelmiş arkadaşlar. Benim önerim altı, beş, yedi, sekiz. dokuzuncu koşu üç ve yukarı İngilizler şartlı üç dişi bin iki yüz çim on bir at start alıyor. beş at öneriyorum arkadaşlar. <coughs> beş at öneriyorum arkadaşlar. on Ayhan Kurşun idaresinde. beş Mehmet Akyavuz idaresinde. altı Ahmet Çelik idaresinde. üç arkadaşlar üç de tek kaçarsa da bitirme ihtimali de çok arkadaşlar. sekiz Müslüm Çelik idaresinde arkadaşlar. Bu sekizi bu mesafede gelmese bile arkadaşlar uzun mesafelerde takip edin arkadaşlar. Ben not almıştım arkadaşlar sekizi uzun çim diye. Sizler de arkadaşlar bu yarış olmazsa bile arkadaşlar sizler de uzun mesafelerde de not alın arkadaşlar. Tekrarlıyorum arkadaşlar. Öncelikle on, beş, altı, üç, sekiz. Herkese bol şanslar. Abone olup beğenmeyi unutmayın.